Çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir etkinlikle karşınızdayım. Patateslerimizi ve pat patlarımızı kullanarak baskı yapacağız. Şu an elimde görmüş olduğunuz pat pat boyayarak desen elde ediyorum. Şu görmüş olduklarınız da patates baskılarım. Bulutum var, güneşim var ve ağaç gövdem var. Boyadığım pat patla ağaç deseni elde etmeye çalışacağım. İşte dikkatlice olacağı yerde gövdenin aynı yerine koyuyoruz, dikkatlice kaydırmadan bastırıyoruz. Bastırıyoruz ve bastırıyoruz ama kağıdı tutuyoruz. Yetişkinlerimizden yardım alabiliriz. Arkadaşlar şimdi dikkatlice çekeceğiz. Ama bir hamleyle. 1, 2, 3. Kağıdı tutuyoruz. İşte ağacımız hazır. Eğlenceli ağacımız, yıldırım ağacımız ve muhteşem ağacımız. Arkadaşlar bu çalışmada ambalaj patpatı ve patates kullanıyorum. İşte. Çok eğlenceli değil mi? Ağaç gövdemiz, güneşimiz, tabii ki bulutumuzu da unutmuyoruz. Ve patpatlarımızdan ağaçlarımız. Onları keserek elde ettik. Ve işte sonuç. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimiz buydu. Umarım hepiniz çok beğenmişsinizdir ve umarım sizler de yaparsınız. Yepyeni etkinliklerle buluşmak üzere. Hoşçakalın.